Evet, şimdi bugün size basit bir şekilde es tıkanıklığı, tuvalet tıkanıklığı nasıl açılır onu göstereceğim. Ama yani buradaki göstereceğim mesele, eğer tıkanıklık tuvaletin ağzındaysa, yani iç kısmındaysa, esin içindeyse büyük bir ihtimalle bu işi evde kendiniz halledersiniz. Hemen şöyle bakın. Şöyle bir çevirme aparatı var üstünde. Bütün bir demir. Şurada bakın şöyle yarım hilal şeklinde bir çengeli var. Hemen hiç uzatmadan uygulamaya geçiyorum. Bakın böyle aldım. Şöyle şu şeyi bir çıkarayım. Arkadaşlar bakın. Şöyle içine böyle çevirttireceğim bak. Böyle çevirttirip yukarı çekeceğim. Bakın. Bak gitti. Hemen açıyoruz. Gördünüz değil mi? Çok kısa bir şekilde bu işi hallettim arkadaşlar. Siz de evinizde, iş yerinizde kendiniz yapabilirsiniz.